Genel seçimlerde dostlarımızla beraber iktidar olduğumuzda, siz eksik okudunuz, ben onu da tamamlayayım. Kullanılmayan, Şanlıurfa'da kullanılmayan, tarım arazisi olmayan yerlere güneş panelleri koyarak çiftçimizin kullanacağı enerjiyi ücretsiz olarak vereceğini ifade etti. Önce iktidar olacağız, ondan sonra sadece Şanlıurfa'da değil, Aydın'da da kullanılmayan tarım arazilerine güneş enerjisi panellerini kurarak çiftçimizin bu zor günlerinde gerçekten girdi maliyetleri o kadar yüksek ki sadece elektrik değil, enerji maliyeti değil, bunun yanında tohumundan tutun ve birçok maliyetleri ciddi anlamda yüksektir. Evet, iktidar olduğumuzda sadece Şanlıurfa'da değil, seksen bir vilayette kullanılmayan tarım arazilerine güneş panellerini koyacağız. Hiç kimsenin bir endişesi olmasın bunda.